Ölüm, Mısırlılar için son değildi, sadece bir başlangıçtı. Ve o başlangıcın kapısında binlerce yıldır ayakta duran tek bir tanrı vardı: Anubis. O, yeraltı dünyasının, Duat'ın efendisiydi. Görevi kutsal ve kesin: ölülerin bedensel bütünlüğünü korumak. Anubis, mumyalama sanatının yaratıcısıydı. Ama asıl sınav, fiziksel dünyanın ötesindeydi. Anubis, ruhları yeraltı labirentlerinde güvende tutan kılavuzdu. Ruh nihayet ölünün kalbinin tartılması törenine ulaştığında. İşte o an en kritik andı. Anubis, kalbi alıp Ma'at'ın hakikat tüyüyle terazinin kefesine koyardı. Kalp tüyden ağır gelirse, Ammit adlı canavar tarafından yutulur, ruh ebediyen yok olurdu. Anubis, yargıç değildi. O, gerçeğin uygulayıcısıydı. Binlerce yıl boyunca Mısır medeniyetini ayakta tutan adalet ve kozmik düzenin teminatıydı. Çakal başlı bu tanrı, ölümü bir son değil, adil bir değerlendirme haline getirdi. Anubis, adalet mi, yok oluş mu?